Şimdi sayın dostlarım 0,50 0,60 gram gümüş parayı şuradaki taşın altına koyup deneyeceğiz. 10 santim kalınlığı var ortalama. Onun altına koyup deneyeceğim. Şöyle taşı atalım üzerindeki. Gümüş paramızı da bir başka yere koyalım. Cihazımızı açalım. Açtım. Bakalım ses verecek mi buralarda? Bakın buralarda hiç metal yok. Gümüş paramızı görüyorsunuz. Çok, çok güzel ses veriyor. Taşa herhangi bir ses yok. Şimdi gümüş parayı alıyorum. Ya burada biz taşları kaldırıp kaldıramayacağımızı bakarken bir sürü karınca yuvasını mahvettik. Bak, gümüş parayı şuraya koydum. Bak 10 santim de 8 santim, 9 santim, 10 santim şöyle bir kalınlık var. 4 parmak, 5 parmak gibi bir kalınlığı var. Burada bu para düşmüş olsa, taş da üzerine gelmiş olsa bu cihaz bunu alır mı? Şöyle bak, şuralarda bir ses yok. Şu tarafta olabilir başka metaller. Şöyle geliyorum. Sesi stabil veriyor. Dikkat edin. Yani devamlı ses veriyor. Açalım ses miktarını biraz daha. <sighs> Sesi stabil veriyor. Kardeşim doğayla mücadele ediyoruz burada. Canımız çıktı vallahi. Arkadaşlar samimi söylüyorum. Bakın havadan alıyor bak. Görebilecek misiniz bilmem. Yani 10 santim taş olsa 5 santim, 4-5 santim de havada. Bak şöyle kaldırıyorum. Çok zayıf ses veriyor. İndiriyorum. Daha ne olsun kardeşim ya? Ha? 0,50-60 gram gümüş para. 5 milim 6 milim çapı var. Bak şöyle yatacağım buraya. Bak şöyle sallayacağım şimdi. Havadan havadan. Yaklaştırınca stabil. Aynı yere. Metal sesi bu. Şöyle. Şimdi parayı alacağım oradan tekrar. Şu 0,5 gramı taşı tekrar koyacağım. Sallıyorum. Bak ses yok. Havaya kaldırıyorum. Havaya kaldırıyorum. Ses yok. Kayaya indiriyorum. Ses yok. Çünkü para avucumda. Selametle.